Merhaba çocuklar. Mondros Ateşkes Antlaşması'na devam edeceğiz. Şimdi de Mondros Ateşkes Antlaşması'yla ilgili çıkmış soruları çözeceğiz sınavlarda. İşte TEOG sınavı, S B S sınavı, bursluluk sınavları gibi sınavlarda çıkmış soruları çözeceğiz. İlk sorumuz iki bin on dokuz yılında bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Osmanlı ordusu terhis edilecek bütün savaş gemilerine, ordunun taşıt, araç, gereç, silah ve cephanesine el konulacak maddesi aşağıdaki alanlardan hangisiyle alakalıdır? Evet, önemli bir madde. Osmanlı e, Mondros'un önemli bir maddesi. Ordu ile ilgili bir madde bu. Osmanlı ordusu terhis edilecek, işte silah ve cephanesine el konulacak maddesi biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak amacıyla gündeme getirilen bir maddeydi. Ee, Osmanlı ordusu terhis edilmişti. Silah ve cephanesine el konulmuştu. Sadece Kazım Karabekir'in ordusu ordusunu teslim etmemişti biliyorsunuz. E, terhis etmemişti. E, bu ordudan, savaştan, silahtan e, bahsederse, cephaneden bahsederse aklımıza hangi alan gelecek? Askeri. Unutmuyoruz. Askeri alanla ilgilidir. Diğer sorumuz iki bin on sekiz yılında L G S sınavında çıkmış bir soru. Buna göre demiş yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra aralarında yaptıkları paylaşım anlaşması gereği bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Evet. Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Türkler de onların bu saldırılarına karşı Kuvayi Milliye Birliklerini kurarak savunmaya geçtiler. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş, Urfa ilk başta İngilizler tarafından işgal ediliyor. Fakat İngilizler sonradan bu üç şehirden vazgeçiyorlar. Neden vazgeçiyorlar? Musul İngilizlere bırakıldığı için İngilizler bu üç şehirden vazgeçiyor. Burada bu şehirler Fransızlara veriliyor. Sonra Fransızlar burayı işgal ediyor. Ermeniler de Fransızlarla işbirliği yapıyor. Ermeni intikam alayları kuruyorlar. Türklere karşı burada mücadele edecekler. Burada mücadeleyi, bu üç şehrimizde mücadeleyi Kuvayi Milliye Birlikleri yürütmüştür. İşte Antep, Urfa, Maraş gibi şehirlerimizde. Antep'te Şahin Bey ve Karayılan, Maraş'ta Sütçü İmam, Urfa'da ise Ali Saip Bey ön plana çıkmıştır. Bakalım yargılara, buna göre demiş yargılardan hangilerine ulaşılabilir? A. Evet, birinci şıkkımız. Osmanlı egemenliğinde bulunan Ermeniler işgalci düşmanla işbirliği yapmıştır. Evet, Ermeniler, milleti sadıka dediğimiz Ermeniler intikam alayları kuruyorlar.
Sözde tehcir yasasının öcünü almak istiyorlar bizden. E, Fransızlarla işbirliği yapıyorlar. Buna ulaşabiliyoruz. E, ne demiş burada? Paragrafta da Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Buna ulaşıyoruz. iki. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgal bölgeleri İtilaf devletleri arasında el değiştirmiş. Evet, İngiltere'deymiş Antep, Maraş, Urfa. Sonra Fransa'ya veriliyor Musul karşılığında. Buna da ulaşabiliyoruz. üç. Düşmanın baskı ve şiddet politikalarına karşı Türk halkı direniş başlatmıştır. Evet, bu işgallere karşı Kuvayi Milliye Birlikleri bu bölgeyi savunmaya başlamıştır. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Diğer sorumuz iki bin on sekizde bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Verilen bilgiye göre Osmanlı yönetiminin amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra İtilaf devletlerinin Anadolu'dan işgallere başlaması üzerine Sadrazam Damat Ferit Paşa Anadolu'ya işgallerin geçici olduğunu halka anlatmak üzere nasihat heyetleri gönderiyor. Yani Mondros'tan sonra yapılan işgallerin geçici olduğunu, e, bu itilaf güçlerinin çekileceğinden bahsediyor. Halkı ikna etmeye çalışıyorlar. Yani halkın e, işgalci güçlere karşı direniş göstermesini istemiyorlar. Teslimiyetçi bir politika izliyorlar. Duyarsızlar, ilgisizler İstanbul hükümeti. Yani burada halktan gelebilecek tepkileri önlemek istiyorlar. Hem İstanbul hükümetine hem de itilaf devletlerine e, gelebilecek tepkileri önlemek istiyorlar diyebiliriz. Yani cevabımız Bolu. Diğer sorumuz iki bin on yedide çıkmış, bursluluk sınavında çıkmış bir sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin ulaşım konusundaki egemenlik haklarını kısıtlamaktadır? Bakalım. bir. Sınırların korunması ve iç güvenliğin temini için ayrılacak birlikler dışında Osmanlı ordusu terhis edilecekmiş. Evet, sınırların korunması ve iç güvenliğin temini için ayrılacak birliklerin dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek, yani dağıtılacak. Bu madde ulaşımla ilgili değil, askeri alanla ilgilidir. Ee, amaç Osmanlı'yı savunmasız bırakmaktı biliyorsunuz bu maddede. iki. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumda Durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahip olacak. Neden stratejik demişlerdi? İşgali geniş hale, yani geniş bir alana yaymak istiyorlardı demiştik. Osmanlı Devleti'ni işgali açık hale getirmek istiyorlardı. Ayrıca işgale yasal dayanak oluşturmak istiyorlar bu maddede. Bu maddede ulaşımla ilgili değil. Üçüncü maddeye baktığımızda Osmanlı demir yollarından İtilaf Devletleri istifade edecek ve Osmanlı ticaret gemileri İtilaf Devletleri'nin hizmetinde bulundurulacaktır diyor. Demir yollarından, ticaret gemilerinden bahsetmiş. Bu ulaşımla ilgili. E, üçüncüsü ulaşımla ilgili. Toros tünelleri İtilaf Devletleri tarafından işgal olunacaktır. Yine tüneller de ulaşımla ilgilidir. E, çocuklar bunu söyleyebiliriz. Buradaki amaç ise e, Osmanlı ekonomisini ne yapmaktır? Sekteye uğratmaktır. Osmanlı ekonomisini dışa bağımlı hale getirmektir diyebiliriz son iki maddeyi. Yani cevabımız Denizli olacak. Ee, iki bin on altıda çıkmış TEOG sınavında çıkmış sorularımız, bir sorumuz var. Bu dayanak ve gelişmeler ilişkilendirildiğinde İtilaf Devletleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Dayanağımız otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Mondros Ateşkes Antlaşması yedinci maddesinde İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahiptir. Stratejik demelerinin nedeni işgale geniş alana yaymaktı biliyorsunuz. Osmanlı işgali açık hale getirmek ve işgale yasal dayanak oluşturmaktı. Evet, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf Devletleri'nin korumasında Yunanlar İzmir'i işgal ediyorlar. Ee, burada Yunanlar güvenliklerini tehdit altında olduğunu belirterek işte inançlarını yaşamadıklarını, Türklerin baskı yaptığını söyleyerek bu yedinci maddeyi de dayanak göstererek ne yapıyorlar? İzmir'i işgal ediyorlar. Yine on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal ediyor. Yani, e, burada dayanakları, e, yedinci madde olmuştur. Yaptıkları işgallerde dayanak olarak yedinci maddeyi gösteriyorlar. A şıkkına baktığımızda işgal bölgelerinde asayişi sağlamışlardır. İşgal bölgelerinde asayişi yani güvenliği sağlamıyorlar. Ee, işgal ediyorlar, halka baskı yapıyorlar. Hmm, halk da bu baskıların sonucunda tepki veriyor. Ee, bölgelerini korumak için örgütleniyorlar, mücadele ediyorlar. Yani cevabımız A olacak. B şıkkına baktığımızda yapacakları işgallere zemin hazırlamışlar mı? Hazırlamışlar. Ee, güvenliklerini tehdit eden bir durumda stratejik bir bölgeyi işgal edebileceklerini söylemişler. C şıkkı Ve bunun sonucunda da İzmir ve İstanbul'u işgal etmişler. C şıkkına baktığımızda Osmanlı topraklarını parçalamaya başlamışlar. Evet, İzmir'i, İstanbul'u işgal etmişler. Ülke sınırları içerisinde, ülke toprakları içerisinde bir bölgenin işgal edilmesi devletin parçalanmaya çalışıldığının bir göstergesidir diyebiliriz. D şıkkı Osmanlı Devleti'ne karşı ortak hareket etmişler. Evet, İtilaf devletleri birlikte hareket ediyorlar. Yurdun çeşitli bölgelerini işgal ediyorlar. Evet. Yani cevabımızı söyledik. Evet çocuklar, diğer sorumuz iki bin on beşte TEOG sınavında gelmiş bir soru. Evet, buna göre Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanması karşısındaki tutumu aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Buna göre Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanması karşısındaki tutumu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mondros Mütarekesi'nden, anlaşmasından sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Boğaz'a demirlemiş düşman gemilerini görünce yaverine dönüyor. Diyor ki geldikleri gibi giderler. Yani yurdun kurtulacağına inanıyor. Düşmanın ana yurttan çıkarılacağına inanıyor kendine ve e, halkına ne yapıyor? Güveniyor diyebiliriz. İnançlı hareket etmiş midir? İnançlıdır. İnançlı olmasa bu sözü söylemez. Kararlı mıdır? Evet, geldikleri gibi giderler diyor. Geldikleri gibi de gitmişlerdir ayrıca. Kararlıdır. Ümitsizliğe kapılmamış. Evet. Uzlaşmacı bir politika izlemiştir. Hayır, uzlaşmacı ne demek? Anlaşmaya varmak demek. Ee, anlaşmaya varmak bunlarla e, yurdun işgaline göz yummak anlamına gelir. İşgallere ses çıkarmamak anlamına gelir. Uzlaşmacı bir politika izleyen e, itilaf güçleriyle yurdu işgal edenlerle İstanbul hükümeti olmuştur. Teslimiyetçi bir politika izlemiştir. E, çekingen davranmıştır. E, işgallerin geçici olduğunu düşünmüştür. Ama böyle olmamıştır. İzmir'in işgaliyle e, işgallerin geçici olmadığı anlaşılmıştır. Yani cevabımız Denizli oluyor. Evet, diğer sorumuz çocuklar. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinde Osmanlı yönetiminin işgallere karşı duyarsız kalmasının sebebi verilmiştir? Biliyorsunuz İstanbul hükümeti e, işgaller sonucunda işgallere tepki e, göstermemişti. E, halkın da tepki göstermemesi için Anadolu'ya nasihat heyetleri gönderiyordu. İşgallerin geçici olduğunu düşünüyorlardı. Bu yüzden teslimiyetçiydiler, duyarsızdılar, işte çekingen davranmışlardı.
E, diyebiliyoruz değil mi? Halk ise mücadeleci, milliyetçi diyebiliriz. Teslim olmamıştır halk, mücadelecidir, milliyetçidir diyebiliriz. E, bir Osmanlı yönetimi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallere karşı sessiz kalıyordu. Evet, bu böyle bir cümlemiz var. Sessiz kalıyorlardı, sessiz kaldılar. Nedenini soruyor bize. Yönetime göre işgallere direnmek imkansızdı ve istekler yerine getirilerek belki uygun şartlarda bir anlaşmaya varılabilirdi diyor. Yani direnmenin e, imkansız olduğunu, isteklerin yerine getirilmesini istediği için nedeni bu. Evet, duyarsız kalmasının sebebi bu, direnmenin imkansız olduğu. Yani başaracaklarına, yurdu kurtaracaklarına İstanbul hükümeti inanmıyor. Bu yüzden cevabımız B olacak. Diğerlerine de bakalım. Ülkenin hemen her yerinde kargaşa ve düzensizlik vardı. Halk ne yapacağını bilemez haldeydi. Ancak işgallerin başlamasıyla birlikte Türk halkı kimseden emir ve talimat almadan vatanını, toprağını savunmaya başladı. Evet, Kuvayi Milliye biliyorsunuz kurulmuştu. Direniş cemiyetleri e, vatanı kurtarmak için ayrıca cemiyetler kurulmuştu diyebiliriz. Cevabımız B oldu. Yine iki bin on dört yılında çıkan bir sorumuz var. Verilen bilgiye göre Mustafa Kemal kurtuluşun hangi yöntemle başarıya ulaşacağını düşünmektedir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Atatürk yaptığı görüşmeler sonucunda siyasi açıdan yapılacak bir şey olmadığını anladı. Yani diplomatik yöntemle biz başarıya ulaşamayız diyor Atatürk. Vatanın işgalden kurtulması için bir an önce çalışmalar yapılması gerektiğini düşündü. Bu amaçla yakın arkadaşlarıyla Şişli'deki evinde toplantılar yaptı. Toplantılarda Anadolu'ya geçecek milli birliği sağla, Anadolu'ya geçerek milli birliği sağlamak, halkı işgaller karşısında uyarmak gibi kararlar alındı. Ayrıca ordunun terhisinin engellenmesi, silah ve cephanenin teslim edilmemesi, komutanların kuvvetlerinin başında bulunması da alınan diğer kararlardı. Yani burada ordu terhis edilmiyorsa, silah ve cephane teslim edilmiyorsa, komutanlar kuvvetlerin başında bulunacaksa o zaman biz mücadeleyi silahla yapacağız. Silahlı mücadeleye girişeceğiz. Bundan bahsediyor Atatürk. Yani artık e, vatan işgal edilmiş, diplomatik yolu, işte basın yolunu kullanarak biz bunu ne yapamayız? Başaramayız. Silahlı mücadele ne yapmamız gerekiyor artık? Girmemiz gerekiyor.
Evet, diğer sorumuz iki bin on üçte TEOG sınavında çıkmış. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgaline karşı Türk halkı yerel direniş örgütleri kurarak mücadele etti. Biz bu yerel direniş örgütlerine Kuvayi Milliye diyorduk biliyorsunuz. Güney cephesinde ve Batı cephesinde etkili olmuşlardı. Doğu'da ise on beşinci Kolordu bir düzenli ordu vardı Kazım Karabekir'in. Buna göre demiş Türk halkının işgaller karşısında tutumlarından hangilerini gösterdiği söylenebilir. Ee, işgallere sessiz kalmamışlar. Teslimiyetçi değiller yani İstanbul hükümeti gibi. Milliyetçidir. Milleti yani vatanın bir karış toprağını kurtarmaya çalışmak milliyetçiliğin bir göstergesidir. Milliyetçilik nedir? Vatanı, vatanı sevmek, vatanını yüceltmek, ülkesini yani sevmek, yüceltmek, vatan için bir şeyler yapmaktır. Burada halk ne yapmış? Yerel direniş örgütleri kurmuş. Kuvayi Milliye'yi kurmuş. O zaman milliyetçi. Uzlaşmacıdır. Hayır, uzlaşmacı olan e, İngiltere, e, İngiltere ile uzlaşma içerisinde olan, İtilaf devletleriyle uzlaşma içinde olan İstanbul hükümetidir. Yani onlarla bir anlaşmaya varmış. İşgallere ses çıkarmıyor. Teslimiyetçi, direnişin, e, direniş harekatının başarılı olacağını düşünmüyorlar. Karşı koymanın anlamsız olduğunu düşünüyorlar. İşgallerin geçici olduğunu düşünüyorlar. Uzlaşmacı da değil. Dayanışmacı mıdır halk? Dayanışmacıdır. Ee, örgütlenip ne yapmışlar? Bir araya gelip düşmana karşı